Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün İmran'la beraber yapı kapışması yapacağız ve siz de bunu tanıklık edeceksiniz. İlk önce şöyle bir şey yapmam gerekiyor.
Şahidimiz olacaksınız.
Aynen.
Çünkü biz Türk milletçisiyiz.
Kill A E. Tamam. Ne yapıyorsun? Bir saniye, şöyle bir şey yapalım.
Top oynuyorum Furkan.
İyi eğlenceler. Cille Araz A S. Lan niye olmadı?
Sen beni mi öldürmeye çalışıyorsun?
Yok lan. Hı, şimdi oldu. Sen ne yapıyorsun?
Neyse yapmaya çalıştık işte yeterince. Gel. Dur bir ya. Şunları bir yapalım.
Arkadaşlar bakın. Sonra bunu seçemeyecek. Hadi başlar mısın artık şu videoya? Ya başla diyorum ya videoya.
Çekeyim mi?
Ne? Çek hadi.
Üf Furkan çok komiksin.
Evet. Zaten şalterden çekiyorsun gerizekalı. Ne geldi?
Ne geldi?
Bana da at.
Boş. <laughs> Ciddiyim boş.
At bakayım. At bakayım, ben sana inanmıyorum. Niye aşağı atıyorsun?
Boş çünkü.
<laughs> Belki diğer sayfalarda bir şey vardır.
Elma altın.
Altın elma olmasın.
Elma altın.
Göster bakayım.
<laughs> Hı? Ah.
Aşağı atma lütfen, bana ver. Elmayı da yazamamışsın Allah be. <laughs>
Kanka şunları bir alıp kendi envanterini silsene. Benimkini silme. Alo gel.
Ne var?
Şunları bir silsene.
Ne?
Şurayı.
Nereyi?
Burayı.
Bir saniye. Nereye sileyim?
Ya şu yerde şeyler var ya, bunları alıp kaldırsana diyorum. Envanterin sonra sıfırlasana diyorum. Mantıklıydı.
Çöpe atılacak eşyan varsa sen de şey yap. O ateşe at.
Bu yağmur niye bitmiyor?
Kapatmamışsın çünkü.
Kapatıyor.
Hava durumunu açık.
Sen kapat.
Kapat.
Kapanmadı mı?
Hı, şimdi sus. Gel. Neydi altın elma? Tamam.
Ya oğlum atlar gitsenize lan. Bu arada arkadaşlar videoyu çekmeden önce size şunu belirtmek istiyorum. Bakın şöyle koskocaman bir alan yaptık. Belki yeraltı base'i çıkar diye. Yeraltı base'i yazdın değil mi?
Ha?
Güvenli base falan yeraltı base'i yazdın değil mi?
Hayır.
Yaz o zaman hadi hızlı. Tekrardan çekiyoruz arkadaşlar.
Ha.
Evet.
Ya amına koyacağım artık ha.
Ben seni amına koyacağım.
Başlayamıyoruz sıçrama videosuna.
Senin shorts videon için bir saat uğraşacak lan. Niye çıkıyorsun?
Niye ki olabilir lan? Çıkıyor mu videodan hani?
Niye videodan çıkıyorsun gerizekalı çocuk? Arkadaşlar ben videoyu durduruyorum. Yeraltı base'i eklemiştik arkadaşlar.
Yok güvenmeyin bana.
O şeye. İmran burayı patlattı. Bu yüzden burası da patladı.
Hayır güvenmeyin. <laughs>
Güvenmiyor zaten orus.
Neyse gel hadi.
Ne var? Benim bariyerler bu şeyi korudu. Evet.
Ya ben mal mıyım? Neyse atıyorum. Ben mi çek? Atıyorum ya lan çekeceğim.
Ben çekeceğim, çekil. Çekil lan.
Ne geldi?
Altın alma gene.
Ha yine. <laughs> Neyse. Gel.
Arkadaşlar şunu yapayım ben. Bu arada süre yok arkadaşlar. Videoyu durdurup durdurup başlatacağız. Şunu kapat. Yanlış şeyleri kapattım. Tamam. Arkadaşlar şimdi hemen neleri seçsek? Musa abi sesi kısabilir misin? Bu ikisini alalım. Hemen şuraya koyalım. Başladın mı?
Aha.
Başlama başlama hemen.
Niye?
Çok erken başlıyorsun, bekle.
İstediğim zaman başlayacağım oğlum, sana ne?
Tamam kalksın. Bu da Emir <laughs> Lan benim ben üstümü sıfırlamıştım değil mi?
Hı hı.
Giydiğim kıyafetler de gitmiş.
Evet.
Ve sen bunu bana söylemedin mi?
Aha söylemedim.
Satıcı. Elma şeklinde yapmak mecbur mu? Yoksa yani dünya gibi küre şeklinde mi olsa yoksa kat şeklinde mi?
Senin keyfin bilir. İstiyorsan ikisini de yap.
İkisi de aynı puan.
Tamam. Ya bana fark etmiyor.
7 blok.
<laughs> Ne yaptın? <laughs> Piksel art mı yapıyorsun?
Evet. Ben video başlattım mı? Başlatmışım, tamam. Şöyle bir şeyde de ihtiyacım var. Biraz daha açık tonu var mı? Açık tonu seni alayım. Biraz daha koyu ton olarak da seni alayım. Sen de şöyle dur. Ya yürü gidin lan.
Ya!
Ne oldu?
Orospu çocuğu.
Ne diyorsun lan it?
Piç.
Kasıyorsun sesini.
Ne?
Sen demedim.
Göt ya.
Ne oldu?
Ya ne olmuş olabilir?
Bilmem ne oldu.
E ben yok oldum.
Görüşürüz.
Ben armut yapıyor gibiyim ya.
Oğlum ben galiba yapamayacağım lan.
Hı? Niye?
Bilmem. Allah'tan süre yok. 2 blok, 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 2 blok.
Bakın bu neredeyse hepimizin vereceği bir cevap. Ağzından çıkan evet yanıtı dolandırıcılar tarafından montajlanarak bankadan adına 570 bin lira kredi çekildi. Devletler sandallar gibi değil, transatlantik gibi kocaman yapılar. O yüzden çoğu zaman Teknolojinin hızına yetişemeyip regülasyonlarda geri kalabiliyorlar. Bu da onun örneklerinden biri. Normalde bankanın buna hazırlıklı olması gerekli. Suç dolandırıcılara evet diyen adamda olmamalı. Ama hem bütün verilerimiz açıkta hem de regülasyonlar sınırlı. Başka bir dolandırıcılık yöntemiyle devam ediyoruz. Ve bu gerçekten en korkuncu. Direkt hayatın içinden anlatacağım. Tanımadığınız bir numara tarafından görüntülü aranıyorsunuz. Evet, bu noktada birçoğumuz telefonu açmayız. Ancak tabii ki açacak insanlar da olacak. Telefonu açtığınızda karşınıza uygunsuz halde bir çocuk çıkıyor. Dolandırıcılar bu noktada ekran görüntüsü ya da video kaydı alıyor. Akabinde bunu yakınlarına göndeririz şeklinde tehdit edip para alıyorlar. Diğer yöntem ise karşıdaki insanlar seni şikayet edeceğiz. Çocuğa soyulmasını söyledin ve biz son anda yetiştik. O yüzden videoyu alamadık diyerek şantajla adamdan para alıyorlar. Devam ediyoruz. Sırada Sign Önce numara aranıyor ve telefonun karşısındaki kişi "Alo efendim" sesini
Böyleydi galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Ben biraz yapıp video başlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar bakın tıpatıp aynısı yaptım. Bir buraya bakın.
dolandıran Şuradaki arkadaşlar.
Bir de bu buraya. <laughs>
Paranın büyüklüğünü düşünebiliyor musunuz? Hani diyoruz ya bazen kim parasını akar?
Ben burayı nasıl düzeltebilirim?
Şimdi bu noktada size bir internet efsanesinden bahsetmek istiyorum.
<laughs> İğrenç mi yaptın? Niye?
Aslında efsane değil, bu bir gerçek.
Berbat yaptım. Lan arkadaşlar
Ya.
Nijeryalı Prens
videoyu durduruyoruz.